Her hikayenin bir başlangıcı vardır ve her hikayenin insanın boğazına düğümlenen bir sonu. Ama bazı hikayeler vardır ki bitmez. Sadece yarım kalır. Tıpkı bir zamanlar Kadıköy'ün çimlerinde sarı lacivert bir rüya gibi süzülen o adamın hikayesi gibi. Bir halk kahramanıydı o. Kelimelerle değil, ayağıyla konuşurdu. Tribünlerin tek bir cümlesi vardı. Alex varsa umut vardır. Ama bu hikaye sadece gollerle değil, sevda, vefa ve kırgınlıkla yazıldı. Sekiz yıl boyunca çubuklu'nun içinde bir maestro gibi sahayı yönetti. Ama bir gün geldi. O formayı çıkardığında sadece bir futbolcu değil, bir dönemin ruhu da gitti. Bu hikaye, söylenemeyen son sözlerin, edilemeyen bir vedanın ve yarım kalmış bir rüyanın hikayesidir. Alex belgeselinin tamamını Futbol Tarihi kanalımızda izleyebilirsiniz.